Arkadaşlar merhaba. Şimdi bir klasik set hazırlayacağız. Fatma Efe. Balıkesir Bigadiç'e gidecek arkadaşlar. Özellikle istediği türler vardı. Onları da not aldım. Klasik bir set istiyor. Zaten setin içine koyuyordum bunları. Seviyormuş. O yüzden e, aklımdayken şuna şuraya mı koymuştum? Evet. Şu türü özellikle istedi. Ondan bir tane daha bulabilirsem koyarım gene ufak da olsa. Şu türden koyalım arkadaşlar. Bu da onun farklı bir türü. Koydum. Şöyle bir tane tırtıl koyalım ona. Bu da çok güzel oluyor arkadaşlar. Koydum. Ondan sonra özellikle baldi ve lezitia istedi benden. Evet. Bakalım bulalım. Koyalım. Buradan koyabileceğim ne var? Şu kara kızımdan koyayım bir tane. Evet. Şu tırnaklı kızımızdan koyalım bir tane. Evet. Şurada iki tane minik lezitiyam var. Bunun özelliği mini olması. Bunları vermek istiyorum ona özellikle istediği için. Özel türü bu. İri yapraklısı da var bende. Ondan da koyalım. İri yapraklı lezitiya. Evet, bu da iri yapraklı. Ondan sonra baldimiz nerede var? Aklımdayken koyayım. Şöyle güzel bir baldim var. Bir tane daha koyacağım ben ona baldi. Çok güzel renkleniyor arkadaşlar. Bakın. Evet, şimdi şöyle güzel bir pembe grapto. Özel türü bu graptonun. Şu çıktı. Bunu da koyalım. Şöyle bir e, kristat vardı. Onu koyalım. Ondan sonra şöyle bir akulis koyalım arkadaşlar. Şöyle bir tırnaklı kızım var. Ondan koyuyorum. Evet. Şöyle gül gibi bir kızım var. Ondan koyuyorum. Koydum. Şöyle bir kamp ateşi koydum. Evet. Şöyle bir tane firet koymak istiyorum arkadaşlar. Şurada bir kızım var. Onu koymak istiyorum. Evet. Şu kızımızdan koymak istiyorum.
Verigatalı. Hmm, hmm. Şunu koymak istiyorum. Bakayım. Yok, bunu koymayalım. Köklensin. Evet, köklü var şurada bir tane. Enginar gibi. Bunu koyalım. Şöyle bir türüm var. Onu koymak istiyorum. Koydum arkadaşlar. Evet. Baldi koymuştum. Evet, şöyle bir tane. Ay bak hemen kök attı arkadaşlar. Bakın. Bir hafta. Bir haftada kök attı. Şu an mevsimi çünkü. Şöyle değişik bir grapton var. Ondan da koymak istiyorum. Bu da farklı bir türü. Evet. Hmm. Şu kızımı koymak istiyorum. Minik minik. Karışık aranjman saksısına diksin. Dikin. Şurada bir tane bu da var. Onu koymak istiyorum. Şurada minik bir baldim var. Onu da koyalım. Öbür baldiciğin yanına. Evet. Koyalım. Şu köklü mü? Değil. Şöyle minik bir kızım var. Onu koyalım. Şurada bir kızım var. Bunu da koyduk. Evet. Vera. Vera. Şöyle bir bronze minik de olsa. Bu opaline arkadaşlar. Koydum. Şöyle minik bir türüm var. Göründü mü bilmiyorum. Heh, göründü. Şurada bir perle var. Onu koymak istiyorum. Heh. Sonra hmm, hmm, hmm. Şu baldiyi koyalım. Şu miniyi alalım. İki tane büyük koymuş olalım. Bunu da başkasına veririz. Haksızlık olmasın. Şöyle minik bir kızım var burada. Onu koymak istiyorum. Şurada mini bir kızım var gene. Koyuyorum. Minik de olsa türümüz çok olsun istiyorum. Şu dondu arkadaşlar. Demin koyduğumdan farklı. Şu da mini bel. Özel türdür arkadaşlar bu da. Şurada bir kızım var. Gösterebiliyor muyum? Heh, şu. Bunu da aldım. Koydum. Evet. Başka ne verebilirim? Hmm. Koymadığım bir şey var mı? İlla ki vardır da. Şöyle çok güzel bir vera koydum.
Onlardan koymuştum. Hmm. Şu sarı kısım köklü mü? Evet, köklü. Bir de bundan koydum. Şöyle bir pembe pollux koydum. Çok güzel, özel türüdür. Şu da farklı bir tür koydum. Şu da minik de olsa Lola koydum arkadaşlar. Şurada bir tane kendi kenim köklenir bu arkadaşlar. Evet, şuradan minik bir para ağacı koydum. Hmm. Başka? Başka ne verebilirim? Şurada bir kızım var. Onu vermek istiyorum. Koydum arkadaşlar. Şurada bir sevda ağacım var. Aynı yön türüdür bu da. Onu da koyalım. Hmm. Evet. Arkadaşlar bir şeye de açıklık getirmek istiyorum. Ee, tekrar e, bir arkadaşımız aslında beni de uyarmıştı bu konuda sorun yaşarsınız diye. Bakın ben ilk tanıtım videonun, videomu izleyin. Tepsi satışı videomu. Ben yedi yüz elli T L olan fiyatı kırk tür için belirlemiştim. Yani kırk türün üzerine çıkıyorum. Kimine elli oluyor, kimine altmış oluyor, kimine yetmiş oluyor. Elimde o an olan türe göre veriyorum. Yani bu belirlediğim fiyat benim altmış yetmiş tür için değildi zaten. Yani üstünü verdiğim şey benim kendi inisiyatifimle alakalı bir şey. Yani elimde olanı paylaşmak istiyorum. Sonra beni arayıp onun videosuna yetmiş koydum, benimkine altmış koydum diyecekseniz sipariş vermeyin arkadaşlar. Yani ben e, kimseyi tanımıyorum. Kimseye de böyle hani torpil de geçmiyorum. Hak da geçsin istemiyorum arkadaşlar. Lütfen rica ediyorum o konuda e, şey yapalım. Müsterih olalım. Tamam mı? Önüme çıkan o an mesela bir dünya şu anda diyelim köklediğim, yeni diktiğim saksım var ama köklü değiller. Köksüz yollasam ben bunları bir haftada köklendiriyorum. Şimdi köksüz yollasam diyeceksiniz ki bana köksüz ürün yollamış. O da problem olacak. Anlatabildim mi? Purpusorum.
Lütfen. Yani kimseyi tanımıyorum. Bana yazan herhangi birini tanımıyorum. Bir iki tane müşterim var benim. Onlar da Instagram canlı yayınımdan bana gelenler. Yani e, kimseye torpil geçecek ya da kimseyi kayıracak diye bir şeyim yok. Bu ürün benim. E, herkes de faydalansın, herkes mutlu olsun diye ben elimden geldiğince bir fazla ürün koymaya çalışıyorum zaten. Yani bu da sorun olmasın lütfen, rica ediyorum. Olursa üzülürüm. Şöyle bir aynıyum koydum. Arkadaşlar, yani yetmiş lira altmış lira bu fiyatlara satan zaten yok. Ben bak bakın şurası hep üretim. Şu taraf hep üretim. Yani peşi geliyor. Herkesin olsun diye bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bu da birbirimizi üzmesin. Üzülürüm sonra. Yani kimseye torpil geçtiğim ya da kimseyi kayırdığım yok benim. Şu verigatalı kızdan koymuş muyum? Lütfen siparişlerinizi verirken ben zaten belirlediğim fiyat kırk türdü. otuz beş ana tür, beş de hediye koyarım diye ben bu yola çıktım. Yani sonra insanlar e, bir, bir üzecekse, yani ben kimseyi zaten üzmek istemiyorum. Bak elimde ne varsa her bakın bunları yeni budadım. Köklü değil. Ben bunu koysam diyeceksiniz ki köklü ürün yollamadı bu sefer. Şöyle farklı bir tür. Anlatabildim mi arkadaşlar? Lütfen. Üzülürüz. Şöyle bir tür. Yani bak bu mesela kökü şey almış, gitmiş. Pardon. Bunun hemen kökünü temizleyip buraya koyacağım. Yeniden büyüyecek. Şuradan bir kız koydum. Bir çeşit. Hmm. Şu kısımdan koymak istiyorum. Lütfen. Fret koymuşum. Şundan koyduydum. Bir tane de buradan koyalım. Şurada parmak kaktüs var arkadaşlar bir tane. Ondan koydum farklı. Farklı. Şu kırmızı kızımızdan koyalım. Ondan sonra tırtıl falan koydum mu ben bunu özellikle istediydi ya. Şuradan prenses çamı koymak istiyorum.
Şunlar mesela minik, köksüz. Bunlar bir hafta on gün sonra ancak diyelim köklenir, kendine gelir de ben e, bunları size şey yapabilirim. Yani ben tabii ki altı yıldır bitki ekip dikiyorum. Bana köksüz de gelse önemli değil. Ben köklendiririm zaten. Şunu koymak istiyorum. Yani birebir koyamıyorum. Şuradan leş kaktüsü koyacağım. Hani ona altmış, buna yetmiş, öbürüne elli, bunu isteyerek yaptığım bir şey de değil zaten. O an onlar geliyor önüme, söküme uygun oluyorlar. Söküyorum arkadaşlar. Şu iki tanesini koyacağım. Kırmızı çiçek açan. Vera koymuştum herhalde. Şu kısım. Ha. Burada başka. Ay, nereyi tutuyorum? Nereyi gösteriyor? Şurada çok güzel farklı bir grapton var. Onu koydum. Evet, bronze koymuş muydum acaba? Vera koydum da. Bronze koymuş muydum? İşte bir yandan da konuştum ya, unuttum. Sorum koydum mu? Koymadıysam koyarım arkadaşlar. Şimdi bakalım arkadaşlar. Hem de sayayım hem de e, şey neler e, koydum koymadım ona bakayım. Eksik varsa koyayım. Para ağacı var. bir, iki, şöyle üç, şöyle dört, beş, şöyle altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şu minik olmuş biraz. Ondan koymak istiyorum. Nerede gördüm demin ben? Kırmızı jeli. Şurada bir yerde gördüm arkadaşlar. Çok minik olmuş çünkü. Heh. Gene koydum bakın. Heh, unuttum sayarken. bir, iki, Şimdi bir, iki, para ağacı üç, dört, şöyle ee, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, şöyle on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç, otuz dört, otuz beş, otuz altı, otuz yedi, otuz sekiz, otuz dokuz, şöyle kırk, kırk bir, kırk iki, kırk üç, kırk dört, kırk beş, kırk altı, kırk yedi, kırk sekiz, kırk dokuz, elli, elli bir, şöyle elli iki, elli üç, elli dört, elli dört, elli beş, elli altı, yok, elli beş bir tür sayıyorum. elli altı, elli yedi, elli sekiz, elli dokuz, altmış, altmış bir, şöyle altmış iki, altmış üç, altmış dört, altmış beş, şunu iki tane koymuşum. altmış beş, altmış beş, altmış altı, altmış yedi, altmış sekiz, altmış dokuz, yetmiş, yetmiş bir tane koymuşum arkadaşlar. Çift koyduğum için çıkarttım. Onu da başka bir arkadaşa veririz. Herkes yararlansın. Şöyle arkadaşlar, hem rozet koyuyorum, hem aynuyum koyuyorum, hem krasula koyuyorum. Elimdeki hem havortiya, elimde ne varsa özel, klasik, bebek de olsa, minik de olsa hepsinden koymaya çalışıyorum arkadaşlar. yedi yüz elli T L arkadaşlar, tekrar yeniliyorum. Benim tanıtım, tepsi satış tanıtım videomu izlerseniz sevinirim. Ben orada da belirtiyorum zaten. otuz beş, e, tür artı beş türde hediye, yani kırk tür şeklinde yedi yüz elli lira olarak fiyat belirlemiştim. Sonra ben söktükçe aa, bu türden de koyayım arkadaşımıza, bu da olsun, ufak da olsa bu da olsun şeklinde bu sayılar oluyor. Yani bu sayılar özel türdeki gibi yirmi adet, e, net değil. Çünkü o an önüme ne geliyorsa ondan söküyorum arkadaşlar. Yani mesela şuradaki, e, tekrarlıyorum gene ama mesela şundan koyamadım, bundan koyamadım, bundan, çünkü bunları yeni budadım, köklenmediler, köksüz oldukları için koymak istemiyorum. Bunlar köklenmediler, bir bebeklerin bir büyüğü. Bakın Şöyle göstereyim. Hepsi bakın bebeklerim. Peşi geliyor arkadaşlar. Anlatabildim mi? Bunlar da atıyorum on beş gün sonra kimisi satış boyuna gelecek. Buradan da tür alacağım. Bu şekilde ilerliyoruz. Ya ben bunları tek başına üretiyorum arkadaşlar. Herkesi de hepsinden de olsun istiyorum. Çünkü ben de böyle tek tek minik minik alarak e, çoğalttım ettim. altı yıldır dikiyorum arkadaşlar. Bu altı yılın birikimi. Ve ben normalde ayda bir satış yapan biriydim. Instagram'da, canlı yayında. Bakın bu türlerden koymadım. Köklü değil çünkü. Anlatabildim mi? Köklenmesi lazım. Heh. Bunlar kendi annelerimden e, işte kimisini yaprak büyütüyorum, kimisini kelle alıyorum. O şekilde arttırıyorum. Ve satışlarım Instagram'a göreydi. Talep de oldu. Çok teşekkür ediyorum. Çok güzel yorumlar alıyorum. Herkes mutlu oluyor. Ama e, yani ürün giden arkadaşların mutsuz olursalar ben çok üzülürüm. İnanın yani Adana'dan, işte Mersin'den, Bodrum'dan, nerelerden ürün e, sipariş alıyorum. Hiçbirinizi tanımıyorum. Sadece bu olanları sizinle bölüşmek istiyorum, o kadar. Kimseye ayrıcalık yapmıyorum. Çok teşekkür ederim arkadaşlar. Arkadaşımız sağlıkla büyütsün ürünlerini. İsmine de bir daha bakayım. Unutuyorum da. Ee, Fatma Efe. Balıkesir Bigadiç'e gidiyor. Benim hayalimde Balıkesir e, nasipse Balıkesir, Edremit, Burhaniye, e, Gömeç o taraflara yerleşmek. Tabii Allah bilir. Nasıl yaparız bilmiyorum. Zaman ne gösterir? Hayal. Şimdilik hayal. Böyle yani arkadaşlar. Şunu özellikle istemişti zaten. Notunu da almıştım. Bana özellikle mesela yazıyorsunuz o olsun bu olmasın. Ee, ben hepsine not düşüyorum. Hiçbir şeyi unutmamaya çalışıyorum. Ee, gösterdiğiniz ilgi için tekrar teşekkür ederim. Çok güzel videolarıma yorumlar alıyorum. Sadece mutlu olun arkadaşlar. Siz mutlu olursanız ben olurum. Eğer üz- üzülürseniz ben de üzülürüm. Amacım kimseyi üzmek değil. Çok teşekkürler arkadaşlar. Görüşmek üzere. Ha şunu söyleyeyim. Böyle bir tepsimiz yedi yüz elli T L. Tekrar yeniliyorum arkadaşlar. kırk tür yedi yüz elli T L. Ama ben elimde olan ne kadar tür varsa büyük küçük koyuyorum. Yani bu elli de oluyor, altmış da oluyor. O, o an e, uygun tür söküme uygunsa, köklenmişse yetmiş de oluyor. Bu şekilde arkadaşlar yedi yüz elli T L.
Ee, bana ulaşmak isterseniz WhatsApp numaram sıfır beş yüz otuz bir yedi yüz doksan yedi elli altı seksen altı. Instagram'dan ulaşmak isterseniz Semiha Akbulut elli beş. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.